Daha da kötüleştirip duvarların arasını yetinden sikerek harika bir mutfak yaptık. Selim Bey eşi e, ateş aman eşi odundan evden yanarak ölen e, adamın jest yapıp evine harika de- dekorlar yapıp odundan harika bir ev yapmış.
Alt katı görmedin.
Balkon düş- balkondan düşerek ölen çocuğu için kocaman bir balkon yapmış. Come on.
Orada az önce oradaydık.
En üst kat. En üst katı hocam.
En üst katı gezmedi gerizekalı. Alt katta da bir yer var. Orayı da gezmedi.
Kardeşim burada da merdivenden düşerek ölen babaannesi için merdiven koymuş.
Burası saklı.
Klostroso- Klostrofobisi olan teyzesi için küçücük bir yer yapmış.
Klos <chuckles> Klostrofobisi olan teyzesi için özel çift kişilik yatak.
<chuckles>
Evet.
Şey, gece nefes almasın diye de çiçekleri unutmasın. Unutmamış Selim Bey'imiz. Çalınsın diye zırh askısı.
Aşağı düşsün diye
En alt kata in, en alt kata in.
Come on.
En, en alt kata in, en alt katta bir yer var bak bahçe gibi. Orayı unuttun. Ama
Burası mı? Buraya ne diyebiliriz ki oğlum?
anlat.
oyun dondu.
Gözle, gözlemci kulesi var.
Klostrofobi garantili iğrenç bir yer.
Evet.
Yüksekten düşme yüksekten düşme korkusu olan ka- e, erkek kardeşi için tam bir gözet, gözleme kulesi yapmıştır.
Come on. <chuckles> Come on.
Ama <laughs>
<chuckles> Abi adam çok büyük adam ya.
Selim Bey, Selim Bey.
Hocam ben evi sade istiyordum.
Selim Bey.
Niye siyah olmuş?
<chuckles>
Beyaz istiyordum ben evi.
<chuckles>
Biraz ben de yayınıma bakın şimdi. Tam ya kapat kapat Eren.